Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir anti-skins videosuyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi RP biriktirdim. Bayağı kasa açarak ve Platinum Case'i açacağız. Bundan çok iyi droplar alabiliyoruz gördüğünüz gibi ama bize büyük ihtimalle bu düşecek. Ama şansımıza bakalım, belki bıçak düşürürüz. Şimdi bugün kaç dolarımız var? Yaklaşık 27, pardon 25 euromuz var. Bu 25 euro ile bugünkü amacımız bıçak elde etmek. Ve ben bu sitede sürekli açtığım kasalardan biriktirdiğim bilgilere göre en iyi kasanın şu Magic kasası güzel. Bir de nerede o? Dragonlu bir kasa var. Nerede Dragonlu bir kasa? Aynen Dragon Lore kasası var. Bu kasadan açacağım. Bu kasa güzel droplar veriyor. Bir tane bundan açalım. Yani güzel droplar verebiliyor derken batırmıyor. Verdiğimde yüksek veriyor. İşte bu batış skinimizdi. Yani en kötü skin bu aralarında. 12 dolar veriyor. 4 dolar zarara giriyoruz. Ama RP birikiyor. İyi yanından bakalım. 200 RP veriyor her seferinde. Aquamarine iyi. Desert Eagle. Bu da kötü geldi. Bir tane daha açalım. Açamıyoruz. Şimdiden batışa geçtik. Ama benim güvendiğim diğer kasa olan Magic kasası. Bundan bir tane açalım. Bundan sonra bir tane kasa var. Ondan çok Aquamarine falan çıkarttım. O kasayı açacağız. O kasada 2 euro galiba. Yanlış değilsem. 10.89. Bundan bir daha açalım. Zarar edene kadar açalım. Amacımız zaten RP biriktirmek birazcık da o beleş kasayı açarak. Bedava kasadan bakalım ne çıkartacağız. Hyper Beast. Yani çok da iyi değil. 1 euro 1 euro kazandırıyor. Bu kasa işte 1 euro, 1 euro, 1 euro, 2 euro, 3 euro kazandırıyor. Sonra bir 3-4 euro kaybettiriyor. Şimdi mesela yine Hyper Beast geldi. Bakalım 11.65. Yine kaybetmedik. Bu şekilde arttırıyor bakiyeyi. Ama dediğim gibi bir süre sonra tık düşük atıyor. Ne atıyor? Dragon King atıyor. Yine kaybediyoruz. Ama 5-7 sürekli geliyor. Bu şekilde devam edersek yani bence gayet karlı. Şimdiden 9 dolar ekstraya çıktık bile. Bakalım işte Dragon King, bir de şu da kaybettiriyor. Bu Golden Coil. Aa, bu da iyisi geldi. Hani bunun Battle Sprite falan gelince kaybediyoruz genelde. Bir tane daha açalım. Bu sefer ne geldi? Golden Coil geldi. Yine kazandık. Enteresan. Zarar etmiyoruz. 1 euro, 1 euro, 1 euro artıyor. 12 euroya kadar çıktık. Bakalım şansımıza daha ne kadar devam edecek. Şunu 20.000 yaparsak iki tane açarız. Desolate Space. Bu evet zarar ama gördüğünüz gibi 1 dolara yakın bir zarar ettik. Ama kaç dolar katlattı kasa. Magic kasası bu sitenin favori kasası benim adımca. Gördüğünüz gibi iki bıçağın arasında duruyor. Tabi bıçaklar hayal bizim için.
Bir tane daha açalım. Bakalım şansımızda ne var bu sefer. Dragon Lore geçti. Dragon King geldi. Bu batış. 984. Batış dediğim işte 60 cent. 3 liralık bir zarar ediyoruz aslında. Hadi bakalım bir tane daha açtık. Bu arada RP'miz de 13.000'e yaklaştı. Bıçak <laughs> heyecanlandırdı bir ara. Yine farmlamaya devam ediyoruz. Videonun içine belli başlı yerlere promo kodlar koydum arkadaşlar. Şimdi mesela belki birazdan bir tanesini görebilirsiniz. O promo kodların çok fazla sınırı yok. Benim kanalımın abonesi çok olmadığı için. Kullanım hakkı çok sınırlı. Umarım siz yakalamışsınızdır. Videomuza bundan sonra hani birazcık daha kanalımızın abone sayısı, izlenme süresi arttıktan sonra çekilişlere başlayacağız. Ufak çaplı, hani biz hani 50 dolar, 30 dolar, 20 dolarlık çekilişler yapamayız. 1 dolarlık, 2 dolarlık itemler çekilişi yapacağız. Onlar da şansınıza çıkabilir. Hani böyle bu tarz çekilişler için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Çünkü genelde izlenmelerimiz kanalımıza abone olmayan insanlardan geliyor. Ve bu da hani istenmeyen bir durum aslında. Abone olmanızı tercih ederiz. Bıçağın ucunda durdu. Bir tane daha açalım. Abone olursanız seviniriz. İşte çekilişler yapacağız. Yakın zamanda işte beraber daha farklı içerikler üretmeye çalışacağız. Kanalımıza GTA 5 de çekiyoruz. GTA 5 içeriklerini de takip edebilirsiniz. Oynuyorsunuz. Çektiğimiz glitchler hem bilgisayara çalışıyor hem PlayStation'da çalışıyor. Hani aklınıza ne tür içerikler var? Hani beğendiğiniz bir içerik olur, oyun oynama seansı olur. Hani mesela şeyleri de düşünüyoruz. Rekabetçi videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir muhabbet, keyifli, makaranın döndüğü bir ekibimiz var. Onlarla rekabetçi maçlar çekeceğiz. Ya daha niceleri gelecek. Ama daha yeni bir kanalız. Hani kanalın açılma yılının eski olduğuna bakmayın. Yeni bir kanalız. Bu şekilde büyüyeceğiz diye umuyoruz. O kadar farmladık, bir tane güzel drop atmadı. Ama batırmadı da. Çok enteresan bir site. Şimdi bunu da açalım. Bundan sonra bir büyük kasa açalım bir tane. Desolate Space geldi yine. Bıçağın ucunda duruyor gördüğünüz gibi ama vermiyor. Şöyle şimdi hangi kasayı açalım? Şunu yapabilir miyiz acaba? Bu 24.000. Diamond açalım. Açabilir miyiz acaba? 14.000 Diamond'a zorlayalım. Bence. Şimdi nerede bakalım ne açabiliriz? Siz olsaydınız ne açardınız? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben Dragon Lore'dan yürümek istiyorum ya. Bundan belki iyi bir drop atar. Hani atarsa bir Hatrat olsun. Poseidon zaten imkansız. Aquamarine. Ama Dragon Fire değil işte o ya. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz tabii ki de. Dragon Fire değil işte. Şansımıza. Bir de biraz da Covert'tan yürüyelim. Covert'tan kaçta açabiliyoruz? İkili ikili açalım.
Daha hızlı RP dolar. 15.000'deyiz. 24.000 yaparsak Diamond kasasından açacağız. Ücretsiz kasadan bakalım ne çıkartacağız. 2 tane AK mi? 8.73 yine kar. Yani 10 centçik kar. Amacımız zaten RP biriktirip Diamond açmak. Yine açamıyoruz. Kaç dolar kaldı? 2 dolar kaldı. Ben itemleri satmadım galiba. Evet. Satayım bunları. Satıldı. Şimdi kaç euromuz var? 10 euromuz var. 10 euroya şundan açalım diyeceğim. Buna paramız yetmiyor. Ne açalım, ne açalım? Covert'tan yürüyelim ya. 2 tane covert yapıştıralım yine. Ya bu diğer sitelerde yani covert kasasından yüksek drop atabiliyor. Bu site atmıyor. Yani imkansız derece, yani %1 şansı bile yok belki. Yani o konuda kötü covert'ları. Ama deniyoruz işte. Yani sizler için video çekmek için yapıyoruz. Normalde bu siteleri açmayız. Hani kanalımız küçük olduğu için sponsorluk bu site veriyor anca. Bildiğiniz güzel sponsorluk veren siteler varsa hani düşük kanallara, küçük kanallara, o kanalları da videolar çekebiliriz. MP7 geldi. Paramız bitti galiba. 15.000'e kadar çıktık. 20.000'di galiba o diğer şey. 10'a kadar gidelim. Diamond. Hedefimiz Diamond açmak. FAMAS geldi. Yine batış. Bir tane daha açalım. 306. İyi bir drop atsa da şeye geçsek. Magic'e geçsek. Magic kasası iyiydi. AWP iyiydi ya. 4.67 bu da fena değil. Birazcık bundan yürüyelim bakalım. Bu galiba 100 veriyor. Yine MP7 geldi. MP7 kötü. Bakalım kaç veriyor. Şu an 998 var. 1058 70 filan veriyor. Yok, 60 veriyor. Kötü bu ya. Bu az veriyor. Ya parasına göre tabii normal. Bu pahalı olması lazım birazcık. Yok, bu da ucuzmuş. Devam edelim. 16.000'e kadar çıktık. Amacımız RP yapıp o Diamond kasasından güzel bir drop yakalayıp günü kurtarmak. Ama bakalım 3.41 bu şekilde devam edersek zor. Evet, şimdi ne geldi? Bu AK'yi. Galiller 3.42. Çok kötü droplar ya. Yani batmak istemiyorum bu sefer de.
Roll cage 353. Devam edelim. Bakalım daha ne kadar devam edebileceğiz. 50 sentimiz kaldı. İyi drop atmazsa battık. Famas Roll Cage 353. Bir tane daha açabiliyoruz mu? Cık, açamıyoruz. Kaç euromuz kaldı? 4.05. Bir de şu kasa var. Şu kasa. Bu kasadan ben Aquamarine çıkarttım arkadaşlar. Aquamarine'i görüyorsunuz. Nerede? Aquamarine burada. Bunu çıkarttım. Yani iyi drop verdi. Hem de farkında olmadan çıkarttım. Ne yalan söyleyeyim. 2.27. Güzel bir hafiften kâra geçtik. İki tane birlikte açalım. 16.000'e kadar çıktık. İyi droplar kovalıyoruz. Wormgod 5.16. Güzel oldu. Devam edelim. Şu Deagle'ı seviyorum. Çakma Blaze. 3.40. Şöyle devam edelim. Bu da çok az RP veriyor ya. Ama ne yapalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu ikisi gel kalsın envanterde. Şöyle promo case değil. Şuna girelim abi. Bundan kaç tane açabiliyoruz? 2 tane açabiliyoruz. 2 tane açalım. Kontrata gelelim. Kontrat exchange'e. Exchange değil. Neydi ya? Kontrat değil mi o? Nerede? Kontrat exchange. Şu kontrat he. Buradan şunları ekleyelim. Kaç dolara kadar verebiliyor? 39 dolara kadar verebiliyor. Kontrat diyelim. Bakalım ne verecek. 8 dolara yakın bir şey verdi. 8-10 dolar. 39 dolara kadar alabiliyoruz. 9 verdi. Güzel. Sattık bunu. Devam edelim. Kaç euromuz var şu an? 9.13. Bu 9.13'te 10 küsüre çıkarsak o kasanı açmaya devam ederiz. Bu kasada iyi. Bu kasada 100 falan veriyor RP. Hadi iyi bir drop at da. Vulkan mı geldi? X-Ray geldi. 8.66. Bu da güzel. Çıktık birazcık. Bundan da hadi güzel bir eldiven. Bu M4 iyi mi bilmiyorum fiyatını. 7.42. Kaçımız var herhalde, var onumuz. Magic nerede? Magic'e geldik. Aç dedik. Evet varmış. Hadi bakalım bu kasadan yürüyelim. 200-200 veriyor. Bu bayağı iddialı. 5-7. Evet, istediğimiz bir droptu bu. Bir tane daha açalım. Yani aslında istediğimiz bir drop değil. Hani site katlatmıyor. Katlayamazsın diyor. Ama bu şekilde RP biriktiriyoruz. Bedava kasadan güzel bir item. Buradan da batmadan çıkarsak bir şeyleri elde etmiş oluruz.
Bu şekilde devam edersek zor. İşte şu 10 dolarlık kasadan açabilsek de bu şekilde olmaz yani. Hiç bir tane drop atmıyor güzel site ya. Yani bok gibi bir site açıkçası. Sponsor bize ama yani gerçekten bok gibi bir site. See you later. 386. Ama güvenilir bir site. Diğer yanından bakalım. Bu eleman 446. Yani paranız kalmaz içeride. Paranızı istediğiniz zaman çekebilirsiniz. O konuda sorun yok. Eğer içeride paranız falan kalırsa bana da yazın. Ben de yardımcı olurum sitenin adminleriyle konuşup. Birazcık hızlı hızlı açalım ya. Böyle sıkıcı oluyor sürekli bekle bekle bekle. Videoyu da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Evet, şimdi hızlı hızlı açalım.
Bu sefer bitti galiba. Yo, yine bitmedi. Evet, bitti. Kaç bine kadar çıktık? 26.000. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Zurna'nın zart dediği yere, tabiri caizse Diamond kasasının açılımına. İçinde neler var? Ya gördüğünüz gibi kötü bir skin yok gibi. Yani bu iyi, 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 iyi. Bu da iyi, bu da iyi. Tek kötü şu Akibara. Bunun dışında yok yani kötü bir skin. Şimdi arkadaşlar, şöyle videonun açık olduğuna bakıyorum. Evet, videomuz da açık. Bu şekilde basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Bakalım şansımıza ne gelecek. Bedava kasa açıyoruz şu an. Ne gelirse cebimize kar. Ne gelirse cebimize ve bıçak mı? Bıçak geldi. Bedava kasadan bıçak çıkarttık. Hem de Case Hardened. Tamam, hani kötü bıçak ama Case Hardened kötü kötü de görünüyor. Bedava kasadan bıçak çıkarttık arkadaşlar. <laughs> İlk bıçağımı çıkarttım. Kanalımın ilk bıçağı. Şöyle envanterime gireyim hemen. Gördüğünüz gibi bedava kasadan bıçak. 44 euroluk bir bıçak çıkarttık arkadaşlar. Bıçak çıkarttık. İlk bıçağımızı çıkarttık. Artık nicesi daha diğerlerine diyoruz. Videomuzu burada bitiriyorum. Ben bıçağın keyfini yaşarken siz de umarım zevk almışsınızdır. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler dilerim.